Üretim reçetesi oluşturmak, e, üretim emrinin defalarca yapıldığı durumlarda e, çok önemlidir. Siz e, bir reçeteyi bir kere hazırlarsınız. Yani bu formülize edersiniz. E, bütün e, üretim müdürleri aynı reçete üzerinde ufak tefek modifiyeler yaparak bunları gerçekleştirebilirler. E, ilk baştan söyleyeyim, üretim reçetesinde aslında birim fiyatı olmaz. Birim fiyatını da program maliyetlerden çeker. Yani siz her ne kadar oraya ne yazarsanız yazın, üretim reçetesine yazacağınız her türlü fiyat aslında sadece sizin takribi üretim maliyetinizi o an görmeniz içindir ama üretim emri verdiğiniz için bunlar geçersizdir. Bunların hepsi maliyetten hesaplanır ve sizin aslında dokunmamanız gerekir. Ee, bir stoklar oluşturmaya başlayalım. Diyelim ki biz bilgisayar üretiyoruz. Benim anladığım, bildiğim konu o çünkü. Diyelim ki e, masa üstü bilgisayar. Çok da fazla dallanıp budaklandırmayacağım. Ufak tefek parçalar, eksikti gireceğim parçaları. Masaüstü bilgisayar oluşturmamız gerekiyor ama e, stoğumuzda mutlaka bizim anakart olmamız gere- e, olması gerekir. F dört düğmesine basarak yeni kart oluşturuyoruz. Kayda alaka etmez. Kasa olması gerekir. Ee, ekran kartı olması gerekir. İşlemci olması gerekir. Hard disk olması gerekir. Fazla ayrıntıya girmiyorum. Klavye olması gerekir. Ekran olması gerekir. RAM olması gerekir. C D sürücü olması gerekir diye biz tamamladık. Eksik parçalar da kalabilir. Şimdi bir defa bunların hiçbirisi stoğumda yok. Ben bunu bir alış faturasıyla bir defa stoğuma alış faturasıyla e, ithalatçıdan biz e, masaüstü bilgisayar üretebilmemiz için gerekli olan parçaları alalım. Bu arada elektronik ve özellikle bilgisayar piyasası dolarla e, hareket etmesine rağmen ben Türk lirası çalıştım. Konuyu anlatabilmek için, daha rahat anlatabilmek için. Her birisinden dokuz adet alalım. Anakart yüz elli T L olsun. Kasa kırk T L olsun. Ekran kartı seksen T L olsun. C P U yüz elli T L olsun yine. Hard disk seksen T L. Klavye mouse yirmi beş T L. Ekran yetmiş beş T L. RAM beş T L, C D ROM sürücü de on beş T L, yirmi T L olsun. Evet. Bunlar benim kafamdan attığım fiyatlar. O kadar da iyi takip etmiyorum piyasayı. Alış faturasını bu şekilde kaydettim. Stoklara baktığım zaman e, anakarttan, kasadan, ekran kartı hepsinden dokuz adet olduğunu gördüm. Şimdi bir üretim reçetesi yapalım biz. Çünkü üretim reçetesini bizim oluşturmamız gerekir. Üretim reçetesini herkesin oluşturmaması gerekir. Yetkilerim benim ona göre ayarlanmış ve üretim reçetesi. Şimdi masa üstü bilgisayar veyahut da bir markasını verebiliriz. Mesela e, Retron attım kafadan yani. İnşallah böyle bir marka yoktur. Masa üstü bilgisayar dedik. Ana üreteceğim mamul masaüstü bilgisayar. Yani aşağıdaki bütün mamulleri harcandığı zaman bu ürünü üretecek. Bu ürünü üretebilmemiz için aşağıdaki tüm mamullerden birer tane bizim eklememiz gerekir. Yarım tane ekleyemeyeceğimize göre bazılarından iki tane ekleyeceğimiz şeyler var. Mesela C P U bir adet, klavye mouse bir adet, RAM ama RAM iki adet eklenmesi gerekir. Ekran kartı bunların hepsinden birer tane. Buradaki fiyatlar alış fiyatları. Aslında buradaki fiyatlar ortalama alış fiyatlarıdır. Bu şekilde gelir ve biz bunu değiştirebiliriz. Bu şekilde ben bunu kaydediyorum. Başka hiçbir şey yazmıyorum. Üretim emrine geliyorum. Eğer ben üretim emri vereceksem sağ tuş yeni ekle. Daha evvelden yapmış olduğum, formülize etmiş olduğum reçeteyi buluyorum. Çift tıkladığım zaman bana bunların hepsini getiriyor. Bakın bunların hepsi sıfır adet. Ortalama maliyetlerini de buraya yazdı. Üretim miktarını ben girdiğim zaman diyelim ki dört adet girelim. dört adet girdiğim zaman reçetede yazmış olduğum adetleri dört ile çarptı. Maliyetleri de dört ile çarptı. Fakat bunlar beni ilgilendirmiyor. Ortalama maliyet aslında şuradakilerin toplamıdır. Birim fiyatlarının tamamını topladığım zaman bana toplama bir bilgisayarın maliyetinin bu kadar olduğunu görürüz. Fakat aslında maliyet bununla da ibaret değildir. Burada bir de masrafımız vardır. Veyahut da maliyetimiz vardır. Şu listeyi bir açalım. Masraf demişiz. Maliyet listesini açıyorum. Bakın şu anda hiçbir maliyetim yok. Montaj maliyeti diyelim. Montaj maliyeti de e, K D V'si yok. Birim fiyatını ben kendim de yazabilirim. Montaj maliyetim Buraya yazmayalım. Ben yazayım buraya. E, dört adet üretim için benim montaj maliyetim, e, mali tanesi başına bütün kontroller falan filan her şey yapıldığını düşünelim. Veyahut da buraya montaj maliyeti on T L yazalım. Ama bir maliyet daha getirelim. Test, paketleme maliyeti. Bu da adet. Buna da mesela yirmi T L diyelim. Daha pahalı olabilir. Çünkü işin içerisinde paketin kendisinde fiyatı var. seksen T L. Tek bir tane ürünün, e, maliyeti bizim için yedi yüz on liradan yedi yüz yirmi liraya yükselmiş oldu. Kaydede bastığım zaman hiçbir şey yapmayacak. Aynı üretim reçetesindeki gibi aslında bu bir plandır. Üretim reçetesinin yanı sıra üretim emri, e, üretim emrine hazırlama planıdır. Yani üretime hazırlama en son aşamasıdır. Ben bu üretim emrinden istediğim kadar üretebilirim. Çift tıklıyorum. Üretim fişlerini oluştur dersem oluşturacak ve giriş çıkışları yapacak. Ne yapacak? Stoklardan sekizer adet düşecek. Pardon, dört adet üretim yapmışım. dörder adet düşecek. Fakat dört adet de masaüstü bilgisayar oluşturacak. Tekrar üretime geldik. Üretim emirlerinden üretim reçetesi, üretim giriş çıkış fişlerini oluştur. Ham madde ve yarı mamulleri stoktan düşüyor. Karşılığında da e, masaüstü bilgisayar girişini yapıyor. Evet. Şimdi bakalım stoklara. Evet. dörder adet düşüş yapmış fakat R A M'den iki çarpı dört adet düşüş yapmış. Ve dört adet masaüstü bilgisayarı da maliyetini de yazaraktan e, stoğa eklemiş. Üretim reçetesi içerisinde e, biz belirtmemiştik masrafları. Çünkü bazı üretim yapan firmalar üretim reçetesi içerisine bunu dahil etmiyor. Çünkü reçete içerisinde olan masraf bir kere üretim emrini verdikten sonra unutulabilir. Her üretime dahil edebilir. Ama bazı üretim e, bazı üretim yapan firmalarda bazen o masraflar dahil edilir, bazen de o masraflar dahil edilmez. Üretimi yaptığınız zaman bazen müşteriler sizin yerinize o masrafları mesela der ki benim için bin adet bundan üret ama paketlemeyi ben kendim yapacağım. E, montajı da kendim e, personel gönderiyorum. Senin fabrikanda yapsın. Veyahut da montaj maliyeti her zaman dahil edilebilir fakat paketleme dahil edilmiyor. Bunun gibi benim bilmediğim ama sektörde mutlaka e, konusu geçen e, olaylar bunlar. Buraya ben masrafı da istersem eklerim üretim reçetesinin içerisine.
Maliyet kartını seçelim. Montaj ve paketleme maliyetlerinde, pardon, montaj maliyeti. Bir adet ürünün montaj maliyeti on T L. Paketleme maliyeti de yirmi T L oldu. yedi yüz kırk T L yapar bu da. Kaydediyorum. Tekrar üretim emrine gelip sağ tuş yeni ekle. Reçetemi seçiyorum. Bir adet diyorum. Evet, yedi yüz kırk T L yaptı. Yani e, üretim reçetesinde oluşturmuş olduğum e, montaj ve paketleme maliyetlerini de direkt olarak üretim emrine attı. Üretim fişlerini oluştur dersem oluşturacak. Bu arada artık elimde olmayan bir ürün var. Depo mevcudu maalesef yeterli değil. Araçlar seçeneklerden uyarı olarak işaretlemişiz. Durdur dememişiz Allah'tan. Bakalım. Evet. RAM e, eksi bire düştü. iki adet harcanması gerekiyordu bir bilgisayar oluştururken. dört adet de bir bilgisayarda oluşturduk. RAM elimizde olmadığı için maalesef eksi bire düştü. Eğer biz araçlar seçeneklerden stok mevcudu uyarısını uyar yerine işlemi durdur seçseydik, yani böyle silik değil de tam işaretli dursaydı bana üretimi yaptırtmayacaktı. Bu da e, son belirteceğim üretimle ilgili bir ayrıntıdır. Üretim e, genel hatları itibariyle basit bir anlatımda bu şekildedir. Bunun yanı sıra eğitim videosunu uzatmak istemediğimden girmediğim konular var. Mesela firelerin belirlenmesi. Sizin mobilya üretiminden bahsedelim. Sunta kullanıyorsunuzdur. E, otomatik olarak sizin hesaplanmasını istediğiniz bir fire vardır. Bu fireleri burada belirtebilirsiniz. Veyahut da burada kendiniz birim başına o e, fireyi kendiniz belirtebilirsiniz. İşte bu malzemeden e, fire veriyorum, bu malzemeden fire vermiyorum gibi fireleri ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda e, bunları sonradan da dahil edebilirsiniz. Burada üretim emrine kendiniz sonradan da dahil edebilirsiniz. Üretim e, planlaması yaparken, yani üretim reçetesi yaparken dahil etmezsiniz ama her üretimde değişebilir. Üretim emrini verdiğiniz zaman tam gerçek zamanlı olarak onu yazabilirsiniz. Eğer onu da kaçırdıysanız artık en son üretim emrinde de bu belirtilmiyorsa, en son üretimin en son aşamasında ortaya çıkıyorsa stok hareketlerinde zaten fire fişimiz mevcut. Buradan e, bu üründen, bu üründen ve bu üründen olmak üzere dört üründen de ben fire verdim. Her birisinden birer adet diyebilirsiniz. Bu şekilde yine e, fire fişiyle e, firelerinizi stoklarınızdan düşebilirsiniz. Üretim reçetesi e, genel anlamıyla, üretim emri de genel anlatımıyla e, bu şekildedir.